Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirsiniz 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz ya da ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kartlarımızın siz sevgili akrep burçları için nasıl bir mesajı var? Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Mesela sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa şövalyesi, kupa altılısı, tılsım dörtlüsü, tılsım dokuzlusu ve değnek şövalyesi. Şimdi sevgili akrepler, burada korktuğunuz bir durumla ilgili bir gelişme yaşayacaksınız ve bu yaşayacağınız gelişme, alacağınız haber içinize su serpecek. Yani böyle korktuğunuz, endişelendiğiniz, uykularınızın kaçtığı, özellikle de para, iş kaynaklı bir durumla ilgili rahat bir nefes alacağınız bir haber, bir gelişme yaşayacaksınız. Toprak elementinden Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir destek var. Ve değnek şövalyesiyle beraber de bu durumla ilgili artık bir hareketlenme süreci de başlayacak. Yani korkular, endişeler, bir şeylerin ilerleyememesi, bir şeylerin netleşmemesi sizi oldukça pasif enerjide bırakmış olabilir. Yani elim kolum çaresiz, ne yapacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü hiçbir gelişme, hiçbir haber olmuyor ya da gelmiyor gibi nedenlerle ilgili bir süredir pasif bir enerjide bekliyor olabilirsiniz. Bu durumla ilgili bir kart daha çekelim. Aziz kartı, bir duanız, bir muradınız gerçekleşecek sevgili akrepler ve hayatınızda bu durumla ilgili yeni bir düzen enerjisine de gireceksiniz. Yeni bir oluşum enerjisi içerisine de gireceksiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Eşinizle bir süredir para kaynaklı bazı durumlardan dolayı gerginlik yaşıyor olabilirsiniz. Kişi sorumluluk bilincinde değildir, değişime direnen bir insandır, kapalı bir enerjidedir. Yani dediğim dedik, bencil enerjilerde bir insan olabilir.
Bu dönemde eşinizden, partnerinizden alacağınız bir özür adımı var arkadaşlar. Gönlünüzü almak için, sizi kazanmak için, kendini affettirmek için atacağı bir adım var. Ama İmparator kartı diyor ki şartlarınızda, koşullarınızda netsiniz, kararlısınız. Ya değişirsin ya da bir şeyler tamamen bitebilir. Yani böyle şartlar, koşullar sunabilirsiniz. Çünkü döngü sizin için değişecek arkadaşlar. Artık diyorsunuz ki herkes sorumluluğun farkında olmalı. Yani bu kişi bakın boğa burcu enerjisinde olabilir. İlla ki boğa burcu demiyorum. Bu enerjilerde nedir? Gelenekçi, görenekçi, değişime direnen, ben merkezci, çok baskın, gölge önünde sadece kendini düşünen materyalist bir enerji de olabilir arkadaşlar. Burada tam olarak böyle bir enerji var. Çünkü bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili akrep burçları için. Kupa kraliçesi, kılıç onlusu, değnek ası, değnek onlusu ve kupa onlusu. Şimdi bir süredir ailenizden uzak yaşıyor olabilirsiniz. Görev nedeniyle olabilir ya da aileniz uzaktan yaşıyorsunuzdur. Bu çekirdek aileniz de olabilir. Kendi anne babanız da olabilir. Yani eşiniz, partneriniz de olabilir. Çocuklarınız da olabilir. Kendi aileniz de olabilir. Burada bir hasret giderme enerjisi var. Bir hasretliğin bitmesi enerjisi var arkadaşlar. Ve bu buluşma, bu hasretliğin bitmesi sizi ruhsal anlamda oldukça böyle hani iyi bir enerjiyle karşılayacaksınız ve değnek onlusuyla beraber bu mesafe, bu uzaklık, bu belki de bir gurbetlik enerjisi bile olabilir arkadaşlar. Sizi oldukça mental anlamda yoruyor olabilir. Bakın hem kılıç onlusu hem değnek onlusu. Yani zor, bir şeylerin zor olduğuna dair bir düşünce içerisindesiniz ve burada bir taşınmaya dair de niyetle belirleyebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, tamamen örnek arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatlarına göre alsın. Farklı şehirlerde oturuyorsunuzdur. Bir ailenizin yanına taşınma ya da ailenizin sizin yanınıza taşınması gibi bir durumda olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili akrepler için. Mahkeme kartı, tılsım altılısı, kılıç altılısı, aşıklar kartı ve değnek yedilisi. Bir kart daha çekelim. Kılıç dörtlüsü ve şeytan kartı. Şimdi burada hoşunuza gitmeyen, sizi yoran, sizi yıpratan ya da yıpratacak olan bazı durumların ortaya çıkma durumu var arkadaşlar. Şeytan kartı aynı zamanda bizim karanlık yönümüzü de temsil eder, hırsımızı da temsil eder ve Oğlak Burcu'nu temsil eder arkadaşlar. Şimdi burada Oğlak Burcu etkili bir kişiyle yüzleşme niteliğinde bir konuşma yapabilirsiniz. Ortaya çıkacak bazı durumlar neticesinde.
Bir para alışverişinde bulunabilirsiniz ya da daha doğrusu arkadaşlar bir hak arayışı içerisine de girebilirsiniz bu kişiyle. Örnek veriyorum, borç vermişsinizdir, borcunuzu alamıyorsunuzdur. Kişiye bir uyarı niteliğinde konuşma yapmak isteyebilirsiniz. Ya paramı verirsin ya hukuksal süreci taşırım gibi. Yani burada aslında hakkınız olan bir şeyin peşine düşme enerjisi var. İki kart, hatta yok, denge kartı geldi. Şimdi yapacağınız görüşme, yapacağınız konuşma bu olayı bir tık da olsa dengeye getirecek. Ama kartlarımız diyor ki bu süreç biraz daha uzayabilir. Yani bu dönemde evet konuşma var, bir şartlanma, bir koşullanma var, bir şeylerin geride bırakma isteği niyetiyle bir mücadele enerjisi var. Ama tamamlanması bir süre daha sizi bir mücadele içerisinde bırakabilir. Şimdi aşıklar kartı ve kılıç altılısıyla beraber bir taşınma, bir yer değişikliği, bir gidiş enerjisi var. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bulunduğunuz yerden başka bir yere geçebilirsiniz. Bazı insanlara sırtınızı dönüp gidebilirsiniz. Bunu alacağınız bir karar neticesinde yapacaksınız ama anlık bir karar olmayacak. Yedili vakitlerden bu yana 7 ay, 7 hafta, belki de 7 yıllık bir süreç de olabilir. Kendinizi huzurlu hissetmediğiniz, hayatınızda değişmesini, dönüşmesini istediğiniz durumlarla ilgili artık bir karar verme zamanı diyor Aşıklar kartı. Şimdi Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Burada yapacağınız bazı seçimlerle beraber hayatınızda yepyeni başlangıçlar enerjisini de beraberinde getireceksiniz. Çok güzel bir enerji var burada. Güneş kartı. Yani alacağınız bu kararlar, atacağınız bu adımlar sizin hayatınızda pozitif anlamda çok güzel büyük değişimlere, dönüşümlere de sebep olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Güneş kartı aynı zamanda bize şunu söyler. Karanlıkta kalan, aydınlanamayan, bir türlü çözülemeyen, bir türlü dengeye getiremediğiniz durum ya da durumlarla ilgili artık önünüz açık, önünüz net. Yani ne yapmanız gerektiğini net bir şekilde görebileceksiniz, fark edebileceksiniz. Sadece sorunlara değil çözüme odaklanın. Şansınız açık, motivasyonunuz yüksek, kendinize güvenin ve iyi düşünüp analiz ettikten sonra atmak istediğiniz o adımları atın. Bir kart daha çekelim. Kılıç beşlisi. Şimdi sevgili akrepler, özellikle de çalışan akrepler, etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Özellikle de hava etkili kişi ya da kişiler olabilir. Kova, terazi, ikizler. Yani bu kişilerle 5 aylık süreçten bu yana verdiğiniz bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Sürekli sizinle uğraşıyor, size mobbing uygulamaya çalışıyor olabilirler. Her ne kadar sakin kalmaya, sağduyulu kalmaya çalışıyor olsanız da zaman zaman öfke kontrol problemi daha yaşıyor olabilirsiniz. Yani öfkenizi kontrol edemiyor olabilirsiniz. Özellikle de çalışan akrepler, burayla ilgili bir kart daha çekmek istiyorum. Kupa Kralı, Ve Kılıç Kralı. Kartlarımız diyor ki artık Kupa Kralı enerjisinden çık ki Kupa Kralı sizi Akrep Burcu'nu temsil ediyor. Duygularına değil mantığınla hareket et, stratejik hareket et, politik ol. Yani bu kişilere ayna ol. Onlar sana nasıl davranıyorsa sen de onlara öyle davran. Yani sürekli susmak yerine, alttan almak yerine biter gider sabretmem gerekiyor düşüncesinde durmak yerine mücadele etmek enerjisine geç. Yani kişilere aslında kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi göstermeniz gerekiyor. Orada ben varım demeniz gerekiyor. Sevgili akrepler, bu konuda biraz duygusal tarafınız ağır basıyor olabilir. Hani gitmek istiyorum, bunlarla uğraşmak istemiyorum gibi düşünceler besliyor olabilirsiniz. Ama bir taraftan da yıllardır verdiğiniz emekler var olabilir ortada. Deste enerjisi bakın tılsım üçlüsü. Aynı ortamda bulunduğunuz, özellikle de aynı iş ortamında bulunduğunuz kişilerle verdiğiniz bir mücadele enerjisi olarak görülüyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.